İsminiz neydi? Gamze Hanımcığımdan bir soru gelsin.
Merhaba. Öncelikle ben Adce'ye hayranıyım. Şöyle bir soru sormak istiyorum Adnan ve Ceyda'ya. Adnan biraz aslında romantik olsa, öncelikle bunu söylemek istiyorum. Çünkü Ceyda daha farklı şeyler bekliyor ama hani sen hiçbir şey yapmıyorsun.
Tabii ki de.
Bunun dışında artık biz Ceyda'yı gelinlikle, Adnan'ı damatlıkla görmek istiyoruz Adce ailesi olarak. Ne zaman evlenme teklif etmeyi düşünüyorsun?
Vay. Zor yerden geldi Adnan. Çalıştın mı buraya? Zor yerden çıktı soru.
Çalışmasak şu an bu programda olmayız. Öncelikle bunu söyleyeyim. Gamze sen hoş gelmişsin, sefa getirmişsin.
Hoş bulduk.
Sana şunu söyleyeyim. Romantik değilim, evet. Beceremiyorum bazı şeyleri ama becermeye çalışıyorum elimden geldiğince. Bazı şeyleri büyüklerimden, üstadlarımdan öğrenerek.
Üstad derken kimi gösteriyorsun?
Murat abi.
<laughs> Güzel, tamam.
Estağfurullah.
Yeri geldiğince bunları öğrenerek uygulayacağım.
Ya hiç gerek yok. Ben Adnan'dan hiçbir şey istemiyorum. Ben Adnan'ın gözlerinden o bana bakışlarını, bana hissettiklerini, benimle konuşması, yani o kadar çok her şeyi anlatıyor ki yani hiçbir şey istemiyorum. Ya yeter ki bana öyle olsun.
Bu Nesrin bugün soru sordun mu? Nesrin'e gitsin bakalım kime gelecek soru.
Öncelikle Melis Erdem'e selam söylüyorum buradan. Ben Eser'e bir soru sormak istiyorum. Geçen gün şöyle bir şey söyledi. Lütfen dedi Erdem'e dedi aday gönderin yoksa son çare Melis'e dönecek dedi. Bir kere şöyle bir şey söylemek istiyorum. Melis asla son çare değil, bu bir. İkincisi Erdem de hiçbir kız göremediği için tekrar Melis'e dönebilecek karakter zayıflığına sahip bir insan değil. Bunu neden söylediğini çok merak ediyorum.
Okey söyledim, özür dilerim.
Tamam işte ya.
Herkes senden
Bravo Eser, çözdün. Bak Eser, Cansel'le takıştığında da bunu yap. Neydi o? Bir erkek evde son sözü söyler. O da ne olur? Peki karıcığım. Tamam mı? Sen bunu yap, tamam işte. Temiz işmiş bak, bu güzel taktik. Peki o evde soru sorulmayan bazı isimler var. Mesela Nur'a hiç soru sorulmadı. Soru sormak isteyen Nur'a kim var? Haydi Şefika Hanım sorsun ya. Gelmiş Fransalardan, hatta dönemiyor bizim yüzümüzden.
Ben gerçekten buraya ilk gelmeden önce sosyal medyadan takip ettiğimde herkes diyordu sizin taraflı olduğunuzu. İster istemez bir kuşkuyla geldim.
16 tarafım var benim. 16'sında tarafındayım.
Bir saniye. Kuşkuyla geldim ve şu köşede oturdum. Resmen seyrettim böyle. Çünkü biraz da rahatsızdım, biraz da ortamdan dolayı. Ama ondan sonra resmen sosyal medyada herkese tek tek şunu belirttim.
Mikrofonu yakın tut.
Dedim ki kesinlikle Seda Hanım, yani şurada sizin onlara davranışınız, onları nerede törpülemeniz gerektiğini birebir izledim ve kesinlikle bütün samimiyetimle söylüyorum, Seda Hanım asla taraflı bir sunucu değil.
Tutuyorsan da biraz kız tarafını tutuyorum. <laughs> Onu da çaktırmadan, çünkü şöyle söyleyeyim.
Kesinlikle bunu.
Bak, sağ olun bakın. Yani hani aramız, ilişkimiz her zaman hepsiyle ama Bir gelin adayına biraz sus diyorsam damat adayı kabarıp da o iş büyümesin.
Aynen, aynen.
Bizim gözümüzün önünde patlamasın diye, anlatabiliyor muyum? İster birlikte oldukları zaman mutlu olsunlar. Ben, bütün yapım onları destekliyoruz. Biz beraber mutlu değiliz, ayrılalım desinler, kararını söylesinler. Başkasıyla mutlu olma şansını veriyoruz. Tabii siz sevgili izleyicilerimizle beraber tekrar hatırlatayım. Başında kaçıranlar varsa artık efendim bizi Kısmetse Olur Kanal D adresinden, internet sitesinden oyluyorsunuz. SMS atmanıza falan gerek yok. Böylece daha çabuk ulaşıyorsunuz, daha yakın oluyoruz. Buraya davet edemesek bile internet sitesi aracılığıyla oylama daha hızlı, daha kolay, daha pratik, hiçbir sıkıntı da yok. Sizlerin desteğiyle inşallah hepsini biz burada evlendir göndeririz.
Olur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Düşlerin seni bulur. Sen yeter ki sen kısmetse olur. Kısmetse olur. Aşkı bulmak.